Git anlat, merak etmesin. Bu kez çıkamadık. Ama bir dahakine çıkacağız.
Yok yok. Mahkemeyle ilgili değil. Savcı hanımla ilgili. Ben bir görüşme ayarlayacağım size de ama nasıl yapacağım? Neyse, hadi gel.
Elmas. Kafa derin dökülecek Elmas. Yıkasaydın bir. Saç bu kadar havasız bırakılır mı?
Şifa bu şifa. Kaşındıkça dipleri canlanıyor. Vallahi tez zamanda ya Osman Bey'in kendisini görse ya da haberi gelse. İçine oturdu ablamın ya.
Osman Bey geldi Zinet Sultan. Söz görüştüreceğim sizi. Sen sinirlenme yeter ki. Handan Hanım görmeden görüştüreceğim sizi, tamam mı?
Oh! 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 Ekrem, hemen Handan'ı ara. Yoksa yanacaksın. Çekil, çekil. Karışma. Çabuk ara dedim. Çabuk.
Handan Hanım! Handan Hanım! Handan Hanım, acil durum.
Dinliyorum Ekrem Bey.
Handan Hanım, Zinet Kara sizinle görüşmek istiyor. Bir gardiyanı rehin aldı efendim. Acil durum.
Hemen odama getirin.
Emredersiniz efendim.
Cengiz Bey.
Handan Hanım mahkemeden döndü mü biliyor musunuz?
Bilmiyorum efendim.
Sizin neyiniz var? Çıkıyor musunuz?
Evet, vardiyam bitti. Çıkıyorum.
Gir.
Dönmüşsünüz. Mahkemenin seyrini merak ettim. Ne oldu?
Merak edecek pek bir şey yok Tansel Hanım. İfademi yineledim. Geldim. Bu kadar. Gir.
Oo, herkes de buradaymış. Osman'ı görmem gerek Handan Hanım. Bunu demeye geldim. Osman'a bir tek şey soracağım. Uğruna ömrümü yaktım ben. Bu kadarına hakkım olsun.
Avukat görüş odasına götürün. Osman Zeybek'i de koğuşundan aldırın. Evet. Ne diyorduk? Mahkemeye soracaktınız galiba.
Onu sonra konuşuruz.
Tabii.
Ee, bu arada şu balıkçı kızı Hilal'i cezaevine getirtip personele bir yemek versek diyorum. Hepimize moral olur. Ne dersiniz?
Evet. Çok güzel oldu Tansel Hanım. Çok güzel.
O halde Ekrem Bey'i görevlendireceğim Hilal'le konuşması için.
Tabii. Çok güzel.
Abi açmadık daha, temizlik var.
Sen bana ilişme. Bir büyük getir.
Cengiz.
Kim dedin amca?
E, sen anlat oğlum, sonra açarım.
Sonra baktım böyle olmuyor ailenin dizinin dibinde. Ben de atladım İstanbul'a geldim.
E sen okul mokul okumadın mı?
Ne okul amca ya? Okul mokulak getire. Ben böyle iyiyim. Her şey kafama göre güzel.
Affet beni gözümün nuru. Gittim tıraş oldum. Ama senin tahmin ettiğin gibi bir şey değil. İstedim ki savcı hanıma bir teşekkür edeyim. Bak sağ olsun bizi düşünmüş, karantinadan çıkarmış.
Sen onu aklına takmışsın Osman. Senin gözünün içine okurum ben. O da seni aklına takmış.
Yapma Ziynet'im. Senin uğruna içerideyim. Artık çıkmak da istemem. Seninle aynı havayı soluyayım yeter. Aklına kötü şeyler getirme Ziynet'im. Ömrüm, her şeyim senin. Tamam mı Ziynet'im?
Tamam.
Süreniz doldu.
Tamam ha Osman. Tamam. Hey gidinin Osman'ı. Ne sen bana inandın, ne ben sana.
Nasıl yani?
Ne oldu?
Ulan bu da mı buldu burayı ya? İyi ki biz saklanıyoruz ha.
Kim o?
Baş gardiyan. Baş pislik.
Hilal sen misin?